Arkadaşlar herkese Sneak Peek'lerin ilk bölümünden selamlar. Ve görmüş olduğunuz gibi Supercell'in biz partnerleri sağlamış olduğu test hesabının içerisindeyim ve arkadaşlar bugün sizlere güncelleme ile beraber gelecek olan tüm kostümleri deneyeceğim ve çıkış tarihlerini ve çıktıklarında kaç elmasa geleceklerini sizlere söyleyeceğim. Öncelikle göstereceğim kostüm arkadaşlar Desperado Poco diyor. Bu kostümümüz Brawl Pass'in yeni gelecek Brawl Pass'in ilk kademesinde bizlere veriliyor olacak. Güzel bir Poco kostümü gibi duruyor. Atış animasyonlarını falan inceleyin, hemen şöyle bir bakalım. Dediğim gibi bu videoda sizlere Sneak Peek videosunda ilk Sneak Peek bölümünde kostümlerin hepsini göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Ve ilk kostümümüz dediğim gibi Brawl Pass'in birinci aşamasında verilen Poco kostümü ve Brawl Pass'in birinci aşamasındaki bir kostüme göre bence gayet güzel. Bakın özellikle kafasındaki şapka çok büyük. Atış animasyonlarını görüyorsunuz. Ne atıyor abi orada? At gibi ya. Evet, at atıyor arkadaşlar. At atıyor, aşağıdan nalları düşüyor. Bence güzel. Ultisine bakalım. Ultisi de oha. Ultisi de bayağı sağlam bir ultiye benziyor. Evet güzel, yere de böyle yeşil yeşil bir şeyler bırakıyor. Ve ikinci kostümümüz Kaçak Lola kostüm arkadaşlar. Bu da güç ligi kostümü olarak bizlere verilecek. Kostüm bir inceleyelim abi şurada. Güzel böyle birazcık premium duran bir kostüm gibi duruyor. Bakalım atış animasyonları falan nasılmış. Bir hep beraber inceleyelim. Bu arada Sneak Peek'lerin devamı için mutlaka kanala abone olmayı ve like atmayı videoyu unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda dünkü Brawl Talk videomda da çekiliş duyurusunu yapmıştım. Çekilişe katılmayanlar varsa katılmayı unutmasınlar diyelim. Ve kostümümüzü bir inceleyelim. Oha, Bee'nin bir tane bir arı bir kostüm vardı arkadaşlar. Onun atışlarına benziyor böyle atış şekli. Çok tatlı duruyor ya. Şöyle bir de ulti kullanalım. Ultisi de bu şekilde. Evet yani güzel. Ve bence Crow'a gelen en iyi kostüm arkadaşlar. Bu zamana kadar bence en güzeli Uncle Crow'du ama artık bu güncellemeyle gelen Haydut Crow kostümünden sonra gördüğünüz gibi Felaket Çetesi kostümü en iyi kostüm Haydut Crow kostümü oldu. Crow'un en iyi kostümü şöyle gösterelim arkadaşlar sizlere. Atış animasyonlarını falan inceleyeceğim. Efsane duruyor. Bu kostümle alakalı bilgileri şunu vereyim. 16 Eylül'de oyuna gelecek arkadaşlar. 149 taşa satın alınabilecek, haberiniz olsun. Hemen deneyelim bakalım, bir deneyelim. Bu arada fark etmişsiniz arkadaşlar, robotlar böyle cilalanmış. Zaten Brawl Talk'a duyurulmuştu. Mesela özellikle şu robotta cilalanmış robotu görebilirsiniz. Bakın böyle gözüküyor. Evet bir inceleyelim bakalım arkadaşlar. Atış animasyonları çok güzel, zehirli oklar atıyor. Bakar mısınız abi? İnanılmaz güzel olmuş bu olay. Şuraya bak abi, inanılmaz güzel duruyor yalnız. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Bence oyuna gelen en iyi Crow kostümü. Şöyle bir de ulti atalım. Hop yarasalar. Baba çok iyi. Bir daha deneyeceğim, dur. Dur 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 dur. 149 taşa değer mi? Bence değer. En iyi Crow kostümünü almak istiyorsanız değer. Şöyle deneyelim.
Bakın arkadaşlar etrafında yarasa atıyor. Çok güzel. Yarasa gibi bir şey atıyor. Tam anlamadım ama yarasa olsa gerek. Bence çok güzel bir kostüm dediğim gibi. 16 Eylül'de çıkacak ve 149 taşa satın alınıyor olacak arkadaşlar. Haydut Crow kostümümüz, devam edelim. Ve evet, çok tatlı bir kostüm. Şekerci Leon kostümü arkadaşlar. Böyle uyur gezer gibi böyle yapıyor, korkutuyor. Şöyle bir bakalım. Bu arada bu Cadılar Bayramı'na özel olarak gelecek bir kostüm arkadaşlar. Ama hem atış animasyonu var hem görüntüsü çok değişik. Bir zamanlar beyaz Leon diye bir tane kostüm vardı. Gelebileceği konuşulan, ona benziyor biraz. Ve arkadaşlar pardon, Hayalet Leon diye. Ona benziyor biraz. Ve Cadılar Bayramı kostümü olduğunu söyledim. Aynı zamanda arkadaşlar geliş tarihi, oyuna çıkış tarihi 24 Ekim olacak. Bu Brawl Talk'ta tanıtılan ve oyuna gelecek en geç kostüm olacak bu. Dediğim gibi 24 Ekim'de ama bu kadar güzel bir kostüm abi. 49 elmasa oyuna geliyor. Sadece ve sadece 49 elmas. Bence çok kişinin satın alacağı bir kostüm olmuş. Çünkü kostümün hem dışı güzel hem de atış animasyonları falan güzel arkadaşlar. Ve sadece 149 taş bence alınabilecek bir kostüm. Haberiniz olsun, bence 10 numara olmuş bu özelliğiyle. 49 elmas bence gayet ideal. Atış animasyonuna bir bakalım. Şu şekilde arkadaşlar. Şeker atıyor sanırım. Evet, şeker atıyor. Ve ultisine bakalım. Ultisinde de şöyle bir hayalet gibi oluyor ve Sneaky time diyor. Yani bilmiyorum nasıl kostüm arkadaşlar sizce. 49 taşa bence 10 numara olmuş kostümümüz. Haberiniz olsun, bence çok satılabilecek bir kostüm olmuş kendisi. Borsacı Pam kostümümüz arkadaşlar. İnanılmaz güzel, tatlı bir kostüm. Tabi hani şu kostüm varken kötü kraliçe Pam, yani o zaten ayrı bir kostüm. 300 taşa gelmişti bildiğiniz gibi. Hatta bu güncellemede de oyunun en güzel bence kostümlerinden biri geldi. Onu da az sonra göstereceğim ama borsacı Pam kostümündeyiz şu an. Gördüğünüz gibi elinde bir para dolu çanta var. Borsacı Pam de arkadaşlar sadece ve sadece 49 elmas oyuna gelecek bu güzel kostüm ve 9 Eylül tarihinde oyuna gelecek, notlarımdan okuyorum bu arada. İnanılmaz bir kostüm bence, dış görünümü çok güzel. Para çantası falan, borsacı, tam borsacı abi. Şöyle bir gösterelim. Atış animasyonları arkadaşlar görüyorsunuz. Bu atış animasyonları ne alaka diyebilecekler vardır. Ya çok büyük <laughs> böyle oklar atıyor. Bu hani arkadaşlar borsada hani dalgalanmalar oluyor ya, işte para bir değer kaybediyor, bir değer düşüyor falan filan. Burada da bu baz alınmış oklardan. Hani bazı oklar düz gidiyor, işte böyle yamularak gidiyor falan filan. Yani borsadaki iniş çıkışı gösteriyor aslında bu oklar. Güzel yani, kostümün mantığıyla uyumlu. Arkasında böyle bir borsada hani takip ederseniz ya paranın durumunu. Hani çıkışa mı geçiyor, düşüşe mi geçiyor, o ekran var arkasında. Çantasını bırakalım. Paralar saçılıyor efendim, paralar, doları tutun. Dolar çok yükseldi. <laughs> Dolar 20'ye doğru gidiyor arkadaşlar, yapmayın. Bu kostüm bence doları düşürebilecek bir kostüm olmuş. Gayet güzel, ben beğendim. Devam. Ve Ay Tavşanı Squeak arkadaşlar. Aynı zamanda aranızdan 6 kişiye birden bunun çekilişini yapacaktım bildiğiniz gibi.
Ay yılına özel gelen bir kostüm arkadaşlar ve çekilişle birlikte alamasanız bile yine oyuna Supercell bir güzellik yapmış. Sadece sadece 49 taşa satın alabileceksiniz. Yine aynı şekilde normal satış tarihi de 7 Eylül olacak arkadaşlar. Bu kostümün de bir önceki borsacı Pam kostümünde 9 Eylül olduğunu söyledim sanırım. Aynen söylemişimdir. Evet, böyle bir kostüm kendisi. En iyi Squeak kostümü olabilir mi? Hayalet Squeak'ten iyi midir? Şimdi bir bakalım, atış animasyonlarına karar veririz onu. Ama bence neden olmasın ki? Evet, şöyle bakalım. Bakın öyle tatlı bir tavşan atıyor. Şeye benzemiş ya. Neydi o? Squeak değil. Bir tane karakter vardı ya. Atıcı karakter. Onun adını unuttum ya. Bir tane tavşanlı kostüm vardı. Yani tavşan Grom muydu? Öyle bir şey. Grom'un bir kostümü vardı arkadaşlar. Ona benzemiş birazcık. Pembe Grom mu artık? Öyle bir şeydi. Evet, bu şekilde bir kostüm 49 taşa satılacak dediğim gibi. Bence gayet güzel 49 taşa. Hem ateş animasyonu, ulti efekti, dış görünümün güzelliği vesaire çok tatlış olmuş. 49 taşa tabii ki de değer. Eskiden 49 taşa çünkü özel atış animasyonu olan kostümler gelmiyordu arkadaşlar. 49 taşa gelen kostümler eskiden dış görünümü sadece kostümdü. Onun haricinde bir özel animasyon yoktu ama bunda ultisi var, düz vuruş animasyonu var. Dışı da güzel. O yüzden 49 taşa kesinlikle gidebilecek bir kostüm. Onu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar bence oyunun bu zamana kadar gelip de en çok satan kostümü olacak olan kostüm Mecha Mortis kostümünü sizlere takdim etmek istiyorum efendim. Bence bu arada şunu da söyleyeyim. Bu zamana kadar oyuna gelmiş en güzel kostüm arkadaşlar kendisi. Şöyle bir göstereyim, dikkatlice bir inceleyin. Mecha Mortis kostümü. Şöyle gösteriyorum, Mecha kostüm olarak geldi. Bu zamana kadar Mecha kostüm olarak Bo'ya gelmişti. Başka Crow'a gelmişti. Bir de Mortis oldu. Bo, Crow, Mortis yani üçlü oldu. Başka geldi mi hatırlamıyorum. Ama oyuna bu zamana kadar gelmiş geçmiş en güzel kostüm olduğunu düşünüyorum. Şu anki Mecha Mortis kostümünün ve 299 taşı oyuna gelecek arkadaşlar. Ve geliş tarihi de 7 Ekim olacak. Onu söyleyeyim. Zaten sesini de fark etmişsiniz arkadaşlar, bakın. Mortis Ring of You diyerekten böyle robotik bir ses de var. Yani ses animasyonu var, atış animasyonu var, ulti animasyonu var, özel efektler, her şey var. Ne ararsan var bu kostümde. Üstüne bu zamana kadar oyunda yapmadığı bir şey yapmış arkadaşlar ve bu kostümü alırsanız 49 taşa satın alabileceğiniz iki tane daha kostüm seçeneği, renk seçeneği açılıyor. Beyaz Mecha Mortis ve siyah Mecha Mortis. Benim en beğendiğim ise siyah Mecha Mortis oldu. Yani 349 taş arkadaşlar bu kostümü elde edebiliyorsunuz. Efsane de olmuş. Yani şunu bir deneyelim hemen ya. İnanılmaz bir kostüm. Ben sizlere bu kostümü bir hemen denemek istiyorum uzunca bir şekilde. Ve bence benim düşünceme göre oyuna gelmiş bu zamana kadarki en güzel kostüm ve yine bence arkadaşlar bu zamana kadar oyunda en çok satış yapacak kostüm olacak bu kendisi. Bence öyle olacak. En çok satış yapacak kostüm olacak diye düşünüyorum. Şöyle bir ulti alalım, sonra atış efektlerini göstereyim arkadaşlar size. Bir 3 olsun, atış efekti göstereyim. Normal yürüdüğünde bakın böyle bir yürüyüş şekli var. Ve ulti attığımızda şu, pardon, düz vuruşunda şöyle deşlediğimizde şöyle bir oluyor arkadaşlar, bakın. Şöyle ışın saçıyor abi, inanılmaz güzel duruyor baksana. Çok iyi oğlum ya, yemin ediyorum çok iyi ya. Şöyle ultisini de göstereyim arkadaşlar sizlere.
Şöyle ultiye de bakın. Şöyle rahatlıkla bir ulti yapalım. Şöyle bir ultisi var. Tam göremediğinizi düşünüyorum. Şöyle bir atalım. Evet, böyle bir enerji topu atıyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi deşleri de bu şekilde. Sizce kostüm nasıl? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada renk seçenekleri 49 taş arkadaşlar dediğim gibi ama normalini alırsanız 49 taşa bu renk seçeneklerinden alabiliyorsunuz. Yani normalde bu. Bu arada normaliyle renk seçenekleri arasında herhangi bir animasyon farkı falan yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta size. Yine deşleri falan aynı, haberiniz olsun. Hemen gösterelim. Mortis'in rengi mor olduğu için normal rengi de mor olarak geliyor. Bakın burada herhangi bir değişiklik yok. Renk seçenekleri arasında yani bir değişiklik yok, haberiniz olsun. Sadece birazcık daha böyle premium olsun istiyorsanız renk seçeneğini de satın alıp o şekilde de oyuna girebilirsiniz. Aynı zamanda renk seçeneği de hesaba katarsak oyuna bu zamana kadar gelmiş en pahalı kostüm oldu kendisi. Renk seçeneklerini sayarsak en azından bir tanesini 349 taş gibi bir 349 elmas gibi bir elmasa satılıyor olacak. Ve oyununda gelmiş gibi bence en güzel kostüm olacak Mecha Mortis arkadaşlar. Valla ben bugün gösterebileceğim kostümler bu şekildeydi. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Sneak Peek'lerin ilk videosu dediğim gibi arkadaşlar bu ve Sneak Peek'ler devam edecek. Sizler de Sneak Peek'lerin devamını kaçırmamak için mutlaka kanala abone olmayı ve videolara destek olmak için de like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.